Evet arkadaşlar, yeni bir Phasmophobia videosuna hoş geldiniz. Edgefield Street House'a geldik. Şimdi E M F okuyucuya doğaüstü olayın kanıtını bulacağız. Ekibinizin bir üyesinin av sırasında hayaletten kaçmasını sağlayın. Yine ekibinizin bir üyesinin hayalet aktivitesine şahit olmasını sağlayın diyor. Bu sefer ekipmanların tamamını ekledim. Şöyle dolu dolu görünsün diye ekledim. Normalde bunların içerisinden dört beş tanesini kullanacağız en fazla. Şimdi yine ne kadar çok ekipman olursa olsun önceliğimiz E M F. Hayaletin yerini bulma konusunda bayağı bir bana yardımcı oluyor bu ekipman. Onun dışında bir tane kamera, e, fotoğraf makinesi alıyorum. Hem parmak izi olup olmadığını hem de etkileşimleri çekiyorum arkadaşlar. Yani, e, bir yandan hayalet ararken bir yandan da ulan tarot kartı var mı dedim ama yokmuş. Bir yandan da hem görevleri yapıyorum hem hayaleti buluyorum. Kapıyı dokunduğunu, şu kemik. Şu parmak izi mi? Yok, tamam. Parmak izi yok. Şunu alalım, fotoğrafını çektik. Şunu kapat. Are you here? Where are you? Give us a sign. Show yourself. Are you here? Where are you? Şimdi burası tamam. Hayaletimiz burada. Ouija tahtasını kullanmamıza gerek kalmadı. Şu alanda şöyle. Tam olarak nerede olduğunu çıkaracağız şimdi. Aslında neyse. Işıkları yaksam iyi olacaktı. Şimdi bir tur daha gireyim içeriye. Neredeymiş? Alt kattaymış zaten. Ya da dur sen şurada bir kal bakayım. Hemen ben bir hayalet küresi ve aynı zamanda şöyle baka baka gidelim. Kapı. Açıl bakalım. Evet, küreye dair biz şu an için görünmüyor. Are you here? Şurada olma ihtimalin. Are you here? Tamam. Bunlar bizim işimizi görür dostum. Sana ya şu kapıda E M F beş mi var diyecektim. Böyle çatır çutur vuruyor. Evet, E M F beş varmış. Ee, bak tam zamanlamayı çok kötü ayarladın. Çekmeden önce yapsaydın en azından. Dur şunu ver bakayım. Ya nasıl parlıyor, şuna bir bakar mısınız ya? Bu fayansları falan bir başka bir şey yapamıyor muyuz? Şöyle hiç, hiçbir yerden göremiyoruz ya. Give us a sign. Show yourself. Do something. Are you here? Where are you?
Abi hiçbir şekilde göremiyorum ya. Kameradan göremiyorum. Yani şimdi bu Goryo olsa koşarak geçse kameradan göremeyeceğiz. Biraz uzaklaşsak yok. Peki bunu şöyle kursak ne oluyor? Bir bakalım. Oo, bembeyaz oluyor ya. Ya çok kötü bir durum bu arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Olduğu kadar. Şurada bir tane E M F şöyle kapının ağzına koyalım. Bak yine dokundu orada bir şeye. Şimdi şu ruh telsizini bir işaretleyelim. E M F beşi işaretleyelim. Spirit Wraith Twins. Dur ya bir dakika. Işıkları yakmadan önce ben şunu bir getireyim de. Şunun right olup olmadığını bir anlayalım önce. Seçeneklerimizi ikiye düşürelim. Oha, akıl sağlığını da çok götürüyor. Wraith galiba bu ya. Ee, U V'yi ver bakalım. Bir tane tuz alalım yanımıza. Bir de av sırasında kaçma, aktiviteye şahit olma. Ne dedik? U V dedik. Tam bir tane fotoğraf makinesi alalım. Eğer Wraith değilse de ayak izlerini çekeriz. Ama ben büyük olasılıkla Wraith olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok akıl sağlığı götürmüş. Şu bir, şu iki, U V. Evet, Wraith. Ayak izi bırakmıyor ya arkadaşlar. O yüzden direkt Wraith'i işaretleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ayak izi bırakmıyor arkadaş. Şöyle de göstereyim bakın. İki kez adım attı ve ayak izi yok. Tamam. Sevgili Wraith. Anladık. Tamam. Buradasın. Şunu da al eline. Hayaletimiz Wraith. Şimdi aktiviteye şahit olma ve diğer görevimizi yapalım. Hiçbir şey yapmadan, hiçbir etkileşime girmeden sadece kapıyı açıp kapatarak akıl sağlığımızı yüzde seksene düşürdü arkadaşlar. Yani dur şu elimde kalsın. Give us a sign. Şu kapıya bir dokun dostum. Şu fotoğraf makinesini çekip atacağım. Aha, yakaladım. Bakayım. Evet, üç yıldız hayat fotoğrafını aldık. Şimdi siz burada bir kalın bakayım. Ne ihtiyacımız olan şey nedir? Akıl sağlığını çok kötü götürüyor ya. Aktiviteye şahit olduk. Av sırasında hayattan kaçma. Hmm, o zaman bir, iki ve üç diyoruz. Şimdi ışıklarımızı yaktığımıza göre Ouija tahtası var. Çok rahat bir şekilde bundan kaçabiliriz arkadaşlar. Bunu aç bakayım. Sen şurada kal. Ya bir kere de burada bir kaçacak yerim açık olsun. Gerçi dur şimdi hakkını yemeyelim. Her zaman açık oluyor zaten. Şöyle, evet. Burası iyidir. Şimdi Fotoğraf, fotoğraf. Evet, fotoğraf makinemiz burada. Şunu ver. Arkamdan bir ses aldım gibi oldu. Give us a sign. Mükemmel değil mi ya? Bir daha. Give us a sign. Are you here? Ah be, feneri bıraktık ya. Oğlum al şunu. Ha, alamıyorum çünkü şey yok elimde. Yer yok. Tekrar çekmem bir şey değiştirmeyecek arkadaşlar. Çünkü hayalet fotoğrafını iki kez vermiyor. Neyi düşürdüğünü görebilir miyim? Bu iyi oldu. Okey. Çakmağım orada. Tütsüm elimde. Okey. Give us a sign. Open the door. Normalde bu komutu algılamıyor ama ben yine de söylüyorum. Show yourself. Are you here? Give us a sign. Sen bundan anlamıyorsan ben iki fotoğrafı da şöyle çekebilirim. Sorun değil benim için. Sen bana sadece etkileşim de gerisini bana bırak dostum. Şimdi ver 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 ver, çakmak yanımızda kalsın. How old are you? Are you here? Hide and seek. Çok çıtır çıtır çektik, gördünüz değil mi? bir sıfır diyecek, av başlatacak. Gel gel gel. Gel koşa koşa gel. Evet, o görevi yapmış olmalıyız. Tamam. Avdan kaçmasını sağlayın. Av bitince görevi yapmış olacağız. Fotoğraflar. Arkadaşlar, Ouija tahtasını gördüğünüz gibi her sormuş olduğunuz soruda bu üzerindeki parça hareket ettiği zaman buraya geldi. Şu kapıları bir oynama. Oha. Oğlum ceyran yapıyor. Lan tabak bardak atıyor. Her sormuş olduğunuz soruda şu parça oynadıkça bakın her soru için bir fotoğraf, bir etkileşim verir çünkü. Oynamaya başlayınca fotoğraf çekebilirsiniz. Bir sonraki soruda tekrar oynamaya başlayınca bir fotoğraf daha çekebilirsiniz. Şansınız varsa on fotoğrafı da bununla tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani kolay bir üç yıldızlı fotoğraf çekme yöntemidir kendisi. Hani bilenler zaten biliyordur da ben bilmeyenler için dile getirdim. Onu kullanabilirsiniz. Evet, kolay bir görev oldu. Genel bakış, fotoğraflar, kanıtlar, her şey tamam. Sadece bir fotoğraf mı kaçırdık? Öyle bir şey hatırlıyorum ama.
Kaçırmamış da olabiliriz. Evet, kaçırmamışız. Her şey tamam arkadaşlar. Dört dörtlük olmuş. Hayaleti de doğru tahmin ettik. Ee, gördüğünüz gibi Wraith akıl sağlığını biraz fazla düşürüyor. Ee, bunun en kolay anlama yöntemi de arkadaşlar, e, genelde bana Wraith denk geldiği zaman hep erken E M F beş kanıtı veriyor arkadaşlar bu. Yani bana hep öyle denk geldi. Bilmiyorum sizde nasıl oluyor. Ee, böyle bir durum olduğunda hemen tuzla hayaletin odasına birkaç tuz döküp U V feneriyle yürüdüğü yerdeki ayak izlerine bakabilirsiniz. Ee, olmadığı zaman direkt Wraith'i işaretleyebilirsiniz. Başka bir hayalet bu şekilde ayak izi bırakmadan gitmez arkadaşlar.